YouTube'a yeni başladım. İlk oyunumuz Brawl Stars. Hadi bismillah diyerek videomuza başlayalım. Evet, ben 4000 kupayım. Destansı gizemlilerim var. Evet, siz de hangi karakter var onları yazmayı unutmayın. Bir de kaç kupasınız onları da yazmayı unutmayın. Evet, girdik. Bekle. Bul gel buraya bul. Şu ult şeyini ben oraya bilerek koydum. Sizde öyle değil ama. Sizde öyle değil ama ben kendim bilerek oraya koyuyorum. Bu karakterin adını bilen varsa bana yazsın. Adı Bibi. Ben bu karakteri bayılıyorum. Kaç dostum kaç. Hadi Leoncuk. Kaç kaç. Koş. Evet arkadaşlar öldük. Öldük. Ama yine de 3 kupa kazandık. Benden böyle videolar isteyebilirsiniz. Ben atarım. Ama videoya like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. Böyle şimdiki maçımıza geçelim. <coughs> Evet arkadaşlar. Şurada bir işim vardı, geri geldim. Bir dakika kardeşime vermiştim. Şimdi ben çok konuşkan birisi değilim de.
Ben konuşmayı sevmeyen birisiyim. Hiç kimseyle bir muhabbet, çok muhabbet etmeyi sevmem. Sen yürü git lan buradan. Uf. Evet arkadaşlar, iki kişi şu anda bana dalıyor. Sıçtık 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 sıçtık. Sıçtık sıçtık. Ya. Evet. Arkadaşlar, siz bu oyunu oynuyorsunuz. Yorumlara yazabilirsiniz. Bizden bu kadar. Bugünlük videomuza bu kadar. Hadi görüşürüz. Pardon.